Evet Mami, buradaysan ilk sorun geliyor.
Sor İbrahimciğim.
Oyunun en güzel özelliklerinden biri aşağıdakilerden hangisidir? A.
Evet, ben cevaplamak istiyorum.
Evet.
Evet Çağrı Bey. A. Türkçe arayüz ve altyazı desteği sunması.
Evet.
B. Arayüz ve altyazı desteği sunması.
Ama
C. Arayüz Türkçe ve altyazı desteği sunması.
ben D hepsi demek istiyorum.
Doğru.
E, Mert'e bir tane soru sor bakalım.
Hemen şöyle bakalım. Evet Mert'cim, hazır mısın?
Evet, dinliyorum.
Oyunda hikaye odaklı bir ilerleyiş bulunuyor ve nokta nokta. Bekliyorum.
Ben doldurayım mı? Ben.
Evet Muhammed.
Oyunda hikaye odaklı bir ilerleyiş bulunuyor ve mükemmel bir oyun.
Doğru.
Yes be.
Ben girdim hocam, Allah'a emanet olun. Abi oyun tanıtımına bakmadan senin için indirdim. Ben bu adamla geldim. Bununla sponsorluk alırım. <laughs> Bakın arkadaşlar, Türkçe.
Heh.
Ama you need to understand process.
Heh.
Okay.
İbo, bu oyunun amacı ne? Bir anlatır mısın?
Mesela Mami'cim, P V sever misin?
Bayılırım.
O zaman bu oyundasın. P V P sever misin?
P V P'ye de çok bayılırım.
O zaman sen de bu oyundasın.
Zombiler geldi. Babacım onu bıraksaydın keşke ya. Bak derde soktun. Öbür tarafa kaçacaktık ya. Sakın burada bana bırakma kontrolü. Ölürüm. Selamünaleyküm. Ölmüşsün sen. Seni bir arayayım bakayım. Tamam. Bu lazımdı zaten bana. Güzel oldu. Şurada bir tane zombi var. Onu bir döveyim. Geliyorum hemen. Geber! Arkadaşlar oyun yüzde yüz Türkçe dil desteği var.
Mükemmel penta attım.
Çapraz platform destekliyor. Mobilden de oynayabiliyorsunuz. Oyun ücretsiz. Benim linkimden indirin.
Böyle mükemmel bir oyun bedava olamaz ama ben donate atacağım adamlara.
<laughs>
İbrahim, bir şey sormak istiyorum.
Tabii kardeşim.
Ben laptop'tan oynayacağım ve bir tane fanım yok.
Hiç sıkıntı değil Mami'cim.
Nasıl, kaldırır mı?
Hiç sıkıntı değil. Oyunumuz her sistemle oynanabilir durumda.
Teşekkürler.
Ben bir, ben bir duşta alacağım.
Tüh ya.
Tam şey yapamadım. Çıkar çıkmaz yine kirlendim ruhen. Ben bir duşta alacağım. Beni kirlettiniz çünkü. <laughs> Şimdi on beş dakika daha duş alsak. <laughs> Arkadaşlar mercimek çorbası yapmayı bilen var mı? Arkadaşlar mercimek çorbası yapmayı bilen var mı? <laughs>
Ben biliyorum, ben biliyorum.
Oğlum sen yapma sen. Sen Ayşe teyzeye dönüştü. Sen yapma ya.
Hadi abi, görev beklemez.
Görev beklemez. Doğru söyledin evlat. Ee, Şericim Allah'a emanetsin.
There. Let's move out as soon as we can.
Ben helikoptere bindim hocam. Görüşürüz.
Şeri iyiyim ben artık.
Şunu vursanız abi ya. Muhafız. Zombi öldürmesi rahatlattı beni bir tık ama. Şeri neyin var?
Did I wake you up?
Sanki ortalığı zombiler basmış lan bir tık modun düşükmüş gibisin.
Sorry. I have a habit of singing when I'm on guard duty.
Ee, Şericim Allah'a emanetsin. Görüşürüz. Yazmayı unutma Insta'dan.
Ne oluyor?
Kabul edin.
Aha ne oldu?
Kabul edin. Savaşa gidiyoruz.
Git de git.
Kabul edin.
Savaşa geliyoruz, git de.
Savaşa gelin. Geliyorlar. Geliyorlar.
İttifa nereden koruyorduk?
Oy eğime bak.
Sen bizi ne zannettin oğlum?
Bu gümüş borç versenize telafi.
Boss var, boss var.
Abi büyük boss var.
Aha.
Hayırsever. Gümüş verin biraz.
Bomba attım.
Dur oğlum.
Kaçın.
C L kaç C L.
Öldü o.
Nice. Helal takım.
Güzel güzel.
Dungeon'ımsı tarzı bir şey şu an girdiğimiz.
Aynen. Kayıp şehir.
Oy tara tara tara.
Kayıp şehir özel harekatı bu.
Bunu bütün ekipçe girebiliyoruz mu bütün Discord'la?
Ha. Evet. E, onu bilmiyorum. Sınır kaç kişi? Parti kaç kişilikse o kadar girebiliyoruz. Partiye girebiliyoruz.
Lan yavaş Gugu.
Biz sıkmıyoruz ha, sen de ora.
Yok yok, sık, sıkmayın. Arka geldi, arka geldi.
Arka geldi.
Ellemiyorum.
Arkayı koruyun, arkayı koruyun.
Ellemiyorum.
Lan arkaya dönmüyor benim. Niye ellemiyorsun?
<laughs>
Hocam bende de fena bir eğim varmış ya. Onu da görmüş olduk.
He?
Burası tamam.
Şuradan cephane doldurun.
Mert rapor ver Mert.
Tamam.
Lan boss geldi.
Önümüz arkamız her tarafta zombiler var.
Aha.
Bu. Bomba atın.
Kuruyorum.
Şunu öldür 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 şunu öldür.
Gençler.
Allah kahretsin.
Aha.
Telden geliyorlar, telden geliyorlar.
Tele dönüyorum. Tele, tele biriniz bakın.
Çıka çıkarın beni bu cehennemden.
Arkam bende. Arkam bende.
Çağrı çıktım. Al şu taramalı tüfeği al.
Telde bir şey yok oğlum şu anda. Tamam sıkıntı yapmayın.
Öldürdük hepsini.
Ne kadar yoruldun ya sen Mert. İnsanüstü bir çaba gösterdin biliyor musun dostum?
<laughs>
Oh.
Çete gel çete.
Aha içeri girdi. Kaçın.
Öldü. Aha iki tane var.
Bir tane daha.
Bomba atıyorum.
Gel geri gel geri gel. Ya bağırma gel. Tara. Şu kapıyı eğim tut girenleri... Neyse gel. Buradan öldürürüz ya.
Aha bunny yapıyorum.
Bunların bir de level yükseldikçe daha yükseği de var. Daha zorları. Aa, orada ay...
Aha. Allah.
Oyun şimdi başlıyor bebeğim.
dört x canı var. dört x canı var.
Headshot at, headshot at. Sadece kafaya çalış.
Göbeğine sıkın, göbeğine.
Göbeğine vurun, göbeği alacak.
Göbeğe
Göbeği zayıf nokta.
biraz uzak dur, uzak.
O. Mete elli üçün ne işi var bu oyunda ya?
Çık.
Oyun bedava arkadaşım. Kaç lira diye sormuşsun da.
Allah kahretsin.
Bu şey değil mi ya? Yakışıklı oğlum o sırada ben.
<laughs>
Ben bu canavarım.
iki x kaldı canı. Aa, bir de phase'leri mi var?
Aa ölüyorum.
Phase iki şu an, phase iki. Face to face.
Oğlum ben Lilith'te böyle zorlanmadım.
Bundan sonra mı?
Lan normal zombiler de geldi, dikkat edin.
Niye adamlara normal zombi diyorsun amına koyayım? Onları canı sıkıyorsun. Hepsi zombi işte. Düz zombi geldi baba. Bunları salın ya. Gel buraya. Öl artık, geber!
Ben bu kamp kurma yerinin oradayım.
Ya kanka ne kampçı çıktın be kanka.
Bak baba. Pardon, D C'yi kapatmayı unuttum. Gelsenize buraya bir.
Sen kimle konuşuyorsun ya?
Aha ka kasa falan attı.
Aa, bitirdik. Kasa attı.
İtemleri bölüşelim. Bir tane Iron Neck için partiden dispant yapmayın şerefsizler.
Jet be.
<laughs>
En iyi bana vermiş hocam. Buna ne yapacağınız?
Oy.
Oy.
Doğru adreste olduğunu söylemiştim Unknown ekibi.
Sonuncu Mert.
<laughs>
Çoktan biz bütün katman burada toplandık ha.
Neredesiniz ortağım?
Klan kurma yerinin başında bekliyoruz.
Yani kanka iyi ki adamlar ilk yayından klan kurmayın dediler ya. Bir bırakmadınız, bir bitirmediniz, bir doçlayamadım.
Öyle mi dediler?
Konuyu doçlayamadım, kapatamadım konuyu.
<laughs>
Allah belanızı vermesin ya.
Tüm klan şeyi herkes bekliyor orada diyor.
Ama kuralım.
Sabah akşam klan da kuralım, klan kuralım, klan kuralım.
He?
Ya bir salma ya, salmadı. Ya bir sal ya, gözünü seveyim, bir oyunu keyfini çıkar. Siktir git, zombi öldür ya kanka.
Orada kalabalık yapmayın oğlum, çıkın oradan.
O klan kurma yerinden bizden bir kişiyi görürsem, aa Discord'dan neler olacak, ban mı yersiniz artık göreceğim.
Açın kapıyı, biz geldik. Çağrı bir tanıtsana kendini.
Katman ekibi geldi, lütfen açar mıyız kapıları? Teşekkürler, iyi çalışmalar, iyi nöbetler.
Tamam. Deminki ana şehre geldik galiba burası. Evet gel gel burası.
Aha.
Abi gitar gitar çalalım abi buradan.
Aa, burada, burada, burada galiba dilenebilirsin galiba.
Abi şu kıyafette dilenilir mi? Üstünü falan çıkarsaydın ya.
Aa dileniyor adam lan.
Bağışladım. Para bağışlıyorum. yüz lira bağışladım.
Yok, oturarak dilen, oturarak dilen, oturarak.
At bakayım bir şeyler Mert.
Aa iki yüz doların oldu şimdiden.
Dilenmekten nasıl çıkıyorum? Çıkış. Arkadaşlar yarın yine aynı saatte burada toplanalım. Gitar çalacağım size. Hepinizi burada görmek istiyorum.
Hadi balık balık.
Insta var mı? Güzellik.
Var.
Bir şey söyleyeceğim. Balığı nereden tutulduğunu biliyor musun sen?
Herhangi bir sudan tutarız herhalde. Atla bebeğim.
Mert, gö- Mert götürsün arabayla birisi.
Ya bir kere de siz atlayın, ben süreceğim ya.
O atla yavru.
Konvoy yap, konvoy. Oğlum sakin olsana.
Aha.
Hadi konvoy.
Tamam, yolu kim biliyor?
Ben biliyorum, gelin.
Götür.
Balık mı tutacağız?
Aynen. İnşallah oltan vardır.
Of motor sesine bak, terapi terapi.
Şu geyiklere sıksanıza gitsinler.
Oğlum sen niye geyiklere sıkıyorsun ya? Dur bir dakika.
Aha.
Nasıl attın lan oltayı?
Ee, F'ye bas.
Aha.
Samet abi sol altta bak, bir tane adam var, elini kaldırmış.
He.
Chat'in
Henüz olta
Geldiğini...
içinde.
kuşanılmadı diyor ama bende.
Aa geldi balık geldi. Balık geldi, tuttum.
Nasıl anlıyorsun geldiğini? Neyi nasıl tutuyorsun?
Nerede nerede adam nerede?
Oltan sallanıyor, oltan sallanıyor.
Hangi tuşla tutuyorsun?
Sallanıyor sallanıyor.
Geri geri gel geri gel.
F, F'ye bas, F'ye bas.
Bastım.
Hop.
Samet abi o sol alttaki adama bas
Abi gitti ya.
Aldım aldım. Bir tane balık aldım.
Samet abi.
Evet.
He çipura geldi çipura.
Dört tane
Çipura geldi. YouTube'a sesleniyorum ha. YouTube'dan izleyen arkadaşım. Gelsene canlı yayınlara, bir girişi, girince alışıyorsun. İleri almaya çok alışmışsın sen. Hayatı anı, anı yaşaman lazım. İleri ileri nereye kadar ileri ileri? Gel anı da yaşa yani. He, illa YouTube'dan izleyeceğim diyorsan oralara like'la. Bütün bütün thumbs up'ların hepsine bas. Like gördüğün her yere bas.